Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci cüzün tabi içerisinde Fatiha suresi ve Bakara suresi var. Bugün Bakara suresinden bir yirminci ayete kadar mealini okumaya gayret edeceğiz. Birinci cüzde Fatiha suresi var. Fatiha suresi yedi ayetten oluşmakta. Mekke'de nazil olmuştur. Tüm övgüler Allah'a aittir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır, Rahim'dir, hesap günü, hesap verme gününün sahibidir. Besmele Allah'a sığınmak, ondan yardım istemek, onun gücüne ve otoritesini kabul etmek demektir. Besmele su içerken, yemek yerken, kapıyı açarken vesaire meşru bir işe başlarken Allah'ım senin isminle bunu yapıyorum, buna güç ver demektir. Doğru yolu göstermek Allah'a aittir. Ey Rabbimiz, yalnızca sana ibadet ediyor ve yalnızca senden yardım istiyoruz. Bize dosdoğru yolu göster, gazabına uğramışların ve doğru yoldan sapanların yoluna, yolunu değil, kendilerine nimet verdiklerinin yolunu göster. Son ayet-i kerimede gazaba uğrayanlardan maksat Yahudiler, doğru yoldan sapanlar ise Hristiyanlardır. Yahudiler kendilerine yasaklanan bazı amelleri işleyerek Allah'ın gazabına müstehak oldular. Hristiyanlar da başta İsa Aleyhisselam olmak üzere birçok konuda doğru yoldan saparak dalalet ehli oldular. Her kim İslam'a, İslam'ın doğru inancından saparsa veyahut Allah'ın razı olmadığı amelleri işlerse o kişi de gazaba müstehak olur ve dalalet ehlinden olur. Bakara suresi iki yüz seksen altı ayet-i kerimedir. Medine'de nazil olmuştur. Bu surenin içerisinde inanç bakımından insanlar üçe ayrılıyor. Müminler, kafirler, münafıklar. Ehli kitap, İsrailoğulları, Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılış kıssası, İsrailoğullarına bazı hatırlatmalar, uyarılar ve onların tehlikelerine karşı müminleri uyarılar, sihir, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe inşası, kıble, şehitlik, musibet ve sabır, Safa ve Merve, hakkı gizlemenin cezası, kainat üzerinde tefekkür, Allah sevgisi, kıyamette karşılıklı suçlamalar, helal ve temiz yiyeceğin önemi, haram kılınan yiyecekler, gerçek iyiliğin tanımı, kısas, vasiyet, oruç, itikaf, rüşvet, cihat, haram aylar, hac ve umre, Allah için her şeyden vazgeçme, içki, kumar, evlilikte din birliği, kadınların adet döngüsüyle ilgili bazı hükümler, yeminle boşanmayla, emzirme mehirle ilgili bazı hükümler, Talut ve Calut kıssası, şefaat, dinde zorlama, vela ve bera, Hazreti İbrahim Aleyhisselam Nemrut'la mücadelesi, yüz yıl boyunca ölüm uykusuna kalan Üzeyr'in Aleyhisselam'ın kıssası, İbrahim Aleyhisselam yeniden dirilişi, merak etmesi, infakla ilgili hükümler, faizle ilgili uyarılar, borçlarla ilgili hükümler, şahitlik ve dua. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, La, Mim. Kendisinde hiçbir şüphe olmayan bu kitap muttakiler için hidayettir. Muttakiler, gayba iman eden, namaz kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan infak edenlerdir. Onlar sana indirilen Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara iman eden ve ahirete kesin bir şekilde inananlardır. İşte bunlar Rablerinin gösterdiği hidayette olanlardır. İşte bunlar kurtuluşa erenlerdir. Kur'an-ı Kerim'de yirmi dokuz tane surede Arap alfabesinden bazı harflerle başlamıştır. Bu harflere huruf-u mukattaa diyoruz. Kafirlerin kalbi günahları sebebiyle mühürlenmiştir. Hiç şüphesiz ki hakkı görmek istemeyen kafirleri uyarsan da uyarmasan da onlar için aynıdır. Onlar iman etmeyecekler. Çünkü Allahu Teala onların kalbini ve kulağını mühürledi. Onların gözlerinde ise hakkı görmeyi engelleyen bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. Münafıkların bazı özellikleri. İnsanlardan bazı kimseler Allah'a ve ahiret gününe iman ettik diyor. Halbuki onlar iman etmemişlerdir. Onlar böyle diyerek Allah'ı ve müminleri kandırmaya çalışıyorlar. Halbuki onlar sadece kendilerini kandırabilirler. Fakat bunu anlamıyorlar. Onların kalbinde manevi bir hastalık vardır. Allah da onların bu hastalığını daha da arttırdı. İman ettik diyerek yalan söylemelerinden dolayı onlar için elem verici bir azap vardır. Onlara yeryüzünde fitne fesat çıkarmayın denildiğinde onlar bizler yalnızca ıslah eden kimseleriz derler. Haberiniz olsun. Onlar fitne fesat çıkaranların bizzat kendileridir. Fakat bunu anlamıyorlar. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği, denildiği zaman onlar bizler akılsızların iman etmesi gibi mi iman edeceğiz derler. Haberiniz olsun. Akılsız olanlar kesinlikle kendileridir. Fakat bunu bilmiyorlar. Onlar iman edenlerle karşılaştıklarında biz de iman ettik diyorlar. Fakat şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında biz kesinlikle sizinleyiz. Biz yalnızca onlarla alay ediyorduk diyorlar.
Halbuki Allahu Teala onlarla alay ediyor ve onların azgınlıklarının içinde basiretleri körelmiş bir halde bırakıyor. İşte bunlar hidayet yerine dalaleti satın alan kimselerdir. Onların bu ticareti kar etme, kar getirmedi ve onlar doğru yolu bulamadılar. Onların durumu karanlıktan ve soğuktan korunmak için ateş yakmaya çalışan kişinin durumuna benziyor. O kişinin yaktığı ateş etrafı aydınlatır aydınlatmaz Allahu Teala onların ışığını söndürür ve onları hiçbir şeyi görmeyecekleri bir halde karanlıklar içinde bırakır. Onlar hakkı duymayan sağırlar, hakkı konuşmayan dilsizler ve hakkı görmeyen körlerdir. Onlar yaptıkları hatalardan geri dönmüyorlar. Veyahut onların durumu gökyüzünde içinde karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek olan yağmur bulutuna tutulanların durumuna benziyor. Bu buluta yakalananlar yıldırımlar, yıldırımların korkunç sesinden ölmemek için parmaklarını kulaklarına götürüyorlar. Halbuki Allahu Teala kafirleri her taraftan kuşatmıştır. Şimşeğin parıltısı neredeyse onların gözlerini kapı verecek. Şimşek onların yolunu her aydınlattığında onlar yürürler. Fakat onların üzerine karanlık çöktüğünde onlar oldukları yerde kala kalırlar. Allah dileseydi bu şimşekle onların kulaklarını ve gözlerini götürür, onları sağır ve kör yapardı. Hiç şüphesiz ki Allahu Teala her şeyin üstesinden gelmeye kadirdir. Tabi bu ayet kelimelerde Allah Celle Celaluhu hakkı görmeyen ya da Kur'an'ı duydukları halde Kur'an'la amel etmeyen, Kur'an'a kulaklarını tıkayan münafıklardan bahsetti. Çünkü biliyorsunuz Medine ortamında münafıklar vardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın sohbetine katılıyorlardı. Onunla beraber namaz kılıyorlardı. Hatta bazen onunla beraber cihada gidiyorlardı. Ama ayetleri işitince gözleri görüyor. Efendimiz Aleyhisselam'dan uzaklaşınca o ayetler kulaklarından, kalplerinden siliniyordu ve münafıklarla beraber kalınca bu işe devam ediyorlardı. Rabbim bizleri küfür ve nifak bütün alametlerinden uzak eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.